Dursam bir daha kalkamayacağım başında.
Yaprağın güzelliğini görüyor musunuz yalnız kızlar, sapsarı.
Aynen.
Ve kızım size dolma sarsak keşke.
Maalesef. Bunu sarması da güzel olur
Evet, yaprağımız böyle. Yaprağımız da dolma yap. Sar da göstereyim. Sar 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 böyle içine batını koyuyor. Evet arkadaşlar. Bandıra bandıra bandır. Bandır. Oo, haydi. Aha, gitti. Nefis mi? Hadi Afiyet olsun canım benim.
Harika.
Öpüyorum, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz bugün ne yaptık arkadaşlar? Yöremizin batını yaptık. Batımızda ne var? Yeşil mercimek. Ondan sonra yeşilliklerini doğradık. Yeşil soğan, maydanoz, domates. Ondan sonra yeşil nanesini koyduk, kuru nanesini koyduk, domatesini doğradık. Bu mercimekler. Bu batı arkadaşlar yöremize ait bir mercimekli batımız oluyor arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Evet. Misafirim gelecek bugün arkadaşlar. O yüzden bu da kekimiz oluyor. Bu da kek yaptım. Kekimiz. Şu ekmeğimizi. Bu da kek yaptık. Bu da ekmeğimiz arkadaşlar. Bunu şimdi dileceğim. Dilim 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 edeceğim. Fırına atacağım. Biraz ısınacak. Ondan sonra afiyetlice yiyecek arkadaşlar. Bugün misafirim geliyor. O yüzden bunları yaptık. Kekimiz nasıl olmuş kızlar? Bakın bakayım. Güzel olmuş mu? Bakın ekmeğim nasıl olmuş. Ekmeğimi dün yaptım kızlar. Yedik de bu kadar kaldı. Neyse, öpüyorum. Kendinize iyi bakın.